BulutPress'ten herkese merhabalar. Bu eğitim videosunda sizlere yapışkan içerikli resim duvarı gibi bütün modülleri nasıl yapışkan içerikli yapacağınızı anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi daha önce yeni bir modül yayınlamıştık ve resimleri bu şekilde alt alta listeleyebildiğimiz ancak resme ait ya da modüle ait açıklamaların sayfayı kaydırsak bile sağ tarafta sabit kaldığı özelliği eklemiştik. Şimdi bu özellik çok beğenildi ve artık bunun bütün modüllere eklenmesini istedi bayilerimiz. Biz de sizi dinledik ve bu özelliği yazılıma ekledik. Şimdi aynı burada bu modüle özgü bu özelliği, yani yapışkan içerikli resim duvarındaki yapışkan tarafı gibi istediğiniz türdeki bütün modülleri sayfanızın görünen kısmına yapışkan hale getirebilirsiniz. Modüllerimizin sayfada yapışkan olabilmesi için mutlaka yan yana birden fazla modülün yayınlanması gerekir. Ancak bu sayede onun yapışkan özelliğe sahip olup olmayacağına karar verebiliriz. Burada ne demek istiyorum? Örneğin burada bizim bir filtreli resim galeri modülümüz var. Burada. Yanında da akordeon modülümüz var. Bunları yan yana koymak için ne yapmamız gerekiyordu? Aynı konumu seçip, aynı sayfayı seçip, modül genişliği olarak nasıl bir dağılım yapmak istiyorsak bu genişliğe göre bir seçim yapmamız gerekiyordu. Örneğin bu modülde üçe iki bir genişlik vermişiz. Bu modülde de üçe bir oranında bir genişlik vermişiz. Eğer biz bu modülde bir genişlik vermeseydik, yani yüzde yüz yapsaydık, bunun altında yapışkan modül özelliği seçme ayarımız kaybolurdu. Çünkü zaten ekranın tamamını kaplıyor olacaktı. Şimdi bunu test edelim. Sayfayı yeniledim. Bakın modülümüz ekranın tamamını kaplıyor. Ama altındaki akordeon modülümüz üçte bir genişlikte olmasına rağmen bunun yanına gelemiyor. Çünkü modül ekranı kapladığı için. Şimdi bunun modül genişliğini tekrar üçe iki yapalım. Sayfayı kaydedelim. Sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi bu geldi. Yeni özelliğimiz bu değil. Yeni özelliğimiz bu genişliği verdikten sonra bu modülü yapışkan olarak sayfada sabitleyebiliyor olmamız. Bunun için grup içerik modülümüze, yani yapışkan olmasını istediğimiz kısa olan, bakın şu soldaki modül uzun modül ama sağdaki modül kısa modül. Kısa olan modüle tıklıyoruz ve burada bakın genişlik seçtiğimiz için, yani yüzde yüz olmadığı için modül yapışkanlığı diye bir değerimiz var. Eğer biz bu modül yapışkanlığı değerini boş bırakırsak modülümüz yapışkan gibi davranmaz. Ancak biz buraya sıfır ve üzerinde bir değer verirsek bu sefer oraya yapışır. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Şimdi sıfır verdim ve sayfayı kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi Akordeon modülümüz yukarıya yapıştı. Modülün kendi boşluğu kadar bir boşluk oluştu. Hatta şöyle başlığı gizle diyelim. Böyle daha kolay anlaşılır. Şu an gördüğünüz gibi sıfıra sıfır, yani yukarıya olan uzaklık modülün sıfır piksel. Eğer biz buraya diyelim ki otuz piksel yaparsak, yani sadece otuz yazarsak buradaki genişliğe, o zaman sayfayı yenilediğimizde şunu göreceğiz. Bu modülün yukarıya olan uzaklığının otuz piksel olduğunu göreceğiz. Bunu niye kullanmamız gerekiyor? Bazen sabit bir bar kullanmamız gerekiyor. Bazı tasarımlarda üst barı sabit tutuyoruz. Bu sabit barın yüksekliği de diyelim ki altmış pikselse bunun da en az altmış piksel yukarıda sabitlenmesi gerekir. Veya tamamen estetik kaygılarla çok daha yüksek bir yükseklik verebiliriz. Mesela iki yüz kırk diyelim. Şöyle bakın, şu şekilde bile iki yüz kırk piksellik bir yükseklikte sayfayı aşağı doğru kaydırdığımız zaman bu yükseklik sabit kalmaya devam ediyor. Ama bu modülün konumuyla ilgili yer bittiğinde, tükendiğinde bu sefer o içerik artık sabit içerik olmaktan çıkıyor. Tıpkı buradaki resim duvarında yaptığımız gibi. Bu şekilde kısa ve uzun modüllerinizi yan yana ekleyerek istediğiniz kadar böyle sabit içerik, yani yapışkan içerikli modül yaratabilirsiniz. Birlikte hep daha iyi.